CeLLaTGaMeS'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün çil bir oyun oynayacağız sizinle. Ee, Farm Frenzy dört eski bir oyun ama eğlenceli bir oyun. Ee, yeni bir profil oluşturup tekrardan baştan sonuna kadar e, yeni bir seri yapacağız bununla beraber. Diğer serimiz devam edecek, e, Exotica. Ee, yanında da bununla beraber e, bakalım farklı e, seriler de gelecek. Şimdi oyunumuza başlayalım. E, Create Profile. Kanalımızın adını koyalım. Evet, karakterimizi seçtik. Şu ara videoyu bir atlamak istiyorum önce. dört tane yumurta istiyor arkadaşlar bizden hızlı bir şekilde. Hemen tutorial'ı atlayalım. Hemen şu şekilde hayvanımızı. Oyundaki amaç hızlı e, ilerleyebilmek. Hani altın madalya alabilmek için, altın kazanabilmek için. Daha doğrusu kupa şu şekilde. Bir saniye ayarlara bakıyorum hemen. Özür dilerim. Devam. Çok fazla para harcamadan dört tane yumurtamızı alalım hemen. elli saniyede altın kupa veriyor. yirmi altı saniye oldu. Son iki tane yumurtamız kaldı. Evet evet hadi yumurtla. Üçü de aldık. Dördüncüyü aldığımızda birinci bölümü geçmiş olacağız. Hadi artık. Evet. Evet arkadaşlar, birinci bölümü tamamladık. Zaten basit bir bölümdü. Bundan sonra gittikçe e, zorlaşıyor. Güzel, eğlenceli bir oyun. Şu şekilde. Next. Bunu kapatalım. Bu tanıtım amaçlı. Burada tamam. sekiz tane yumurta, iki tane bu yumurtadan yapılan e, blend dediği krema galiba bildiğim kadarıyla. O tarzda bir şeyler istiyor. Hemen güzel. Öncelikle şunu bir açalım. İşini hızlı görmek amacıyla. Hemen yumurtamızı buraya gönderiyoruz. Çırpılıyor. Aynen krema galiba. on üç saniyede oluyormuş. iki dakika otuz saniyede tamamladığımız zaman yeterli oluyor galiba. Hemen yumurtamızı gönderiyorum. Şuradan bunu gönderip hemen biraz para kazanalım tabii bu arada. Yola çıktı. Bayağı eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Daha önce mutlaka aranızda oynayanlar vardır bu oyunu. Oynamayanlar varsa da tavsiye ederim. O kuşlar çıktı, hemen vuralım. İzledikçe görürsünüz zaten, oynamayanlar için söylüyorum bunu. Ama birçoğunuz oynamıştır. Evet, ikinci bölümü de geçtik. Harita diyor. Şu şekilde birçok bölümümüz var arkadaşlar. Ee, her bölümde e, bir kısmı geçmeye çalışacağım. Serinin e, yetişemediğim yerlerde, şu büyük bölümlerde belki yarıda bırakırım. Ona göre bakalım. Şimdi üçüncü bölümle devam edelim. Ee, bununla beraber Flower dediği farklı bir şey galiba. Bunu da istiyor. Birini açık verdi bize. Yükseltebiliriz dedi. iki dakika veriyor toplamda. Bu arada şu suyla buraları yeşilleşti. Yeşillik yapmazsak, yani daha doğrusu çimen yapmazsak hayvanlar biraz daha e, aç kalıyor, ölmeye başlıyor, canı gidiyor. Bilginiz olsun. Buradan çıkanı buraya gönderiyoruz. Hemen unumuz gelsin. Şu şekilde biraz yumurta satalım. altı yumurta. Buna vermek bitti. He, buna verecektik ama neyse, iki tane sonuçta. Yetiştiririz galiba. O biraz para getirirse en azından şunu yükseltebiliriz diyecektim ama buna da ihtiyacımız yok galiba. Bu ne kadar sürede yapıyormuş? on üç saniyede. Kuşumuzu alalım. Köstebekten nefret ediyorum. Aynen. Bir tane daha geldiği zaman tamamlıyoruz galiba. Kısa sürede. Tamamladık arkadaşlar. Gene altın madalyayla devam ediyoruz. Elimizden geldikçe altına oynarız ama gene de e, bunlar tabii ki basit bölümler. Bir tane domuz almamızı istiyor. beş tane tavuk, on tane bu krema dediğimiz şeyden, e, bir tane de pankek yapmamızı istiyor. Tabii ki pankek, pankek yapmak için üçüncü seviyeye ilerletmemiz gerekiyor yumurtayı. Hemen şunları açalım. beş dakika otuz saniye istiyor tabii.
Bu arada kuşları da kaçırmıyorum. Bazen bunu zorluk olsun diye çapraz koyuyorlar şu şekilde. Domuz olabilir. Birinciyi tamamladık hemen. Şu yüz elliyi gönderelim. dört tane yumurta gönderelim. Bizim dört bin dolarımız gelsin. Güzelden iki yüz dolar verse yedi yüz dolar. Bir dahaki sefere galiba bin dolar domuzlu alabileceğiz. Daha bir dakika otuz saniye vaktimiz de var. Yeterli olur zaten bize. Hemen gönderelim. bin dolar aldık. beş tane tavuk istiyor. Hemen şöyle yaparsak tekrar bunu satıp bunu zaten görevini tamamladık. Gönderirsek bin üç yüz dolarımız gelecek. Onunla da tavuğumuzu alırız zaten. Bu arada kremamız da yetişmek üzere. iki dakika, üç dakikamız var şu anda tam. Hadi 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 hadi. Hızlı. Son krema üç tane tavuk, o da geliyor. Galiba üç dakika olmadan tamamlayacağız. Evet. Ah, gene domuz aldık. Neyse yetişiyor. Bir tane daha aldık burada. Tamamdır. iki dakika otuz altı saniyede tamamladık arkadaşlar. Yine basit tabii ki. İlerledikçe zorlaşıyor. dört bin dolar para istiyor. Elimizde ne var? on beş dolar var. Next. Hemen köpeği satıyorum. Çünkü köpek korumak için arkadaşlar. Şu anda bizim onunla çok bir işimiz yok. Şu şekilde. Köpekle çok bir sıkıntı, yani işimiz olmadığı için şu anda en azından kendimiz koruyabileceğiz diye düşünüyorum. Birkaç tane tavuk hemen şurayı da bir geliştirirsek.
Kaç tane yapıyor bu? iki mix. ikiye yükseltilmiş zaten otomatik olarak. üç dakika vermiş. Yetiştirebileceğiz mi? Şu ayıyı gönder. Şunu şunu gönder. üç yüz altmış dolar. Şunu bırak. Şunu gönder. dört yüz altmış dolar. Bunu galiba altında bitiremeyeceğiz gibi geliyor bana. Ee, şunu gönderelim. iki yüz elli. üç yüz otuz. Şu şekilde iş görür galiba. iki yüz elli yaparız. üç tane bundan dört yüz otuz. beş yüz seksen. Bundan sonra da hayvanları sattığımızda yetiştiremeyiz galiba. Ama süreyi bitirelim işte. Önemli bizim için. Hadi hadi kamyon çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Hızlı gel. Anima hemen sat şunları. bin altı yüz, iki bin altı yüz, üç bin altı yüz yetişiyor. Hatta yanına fazlalık bile şu şekilde kalıyor. Bu arada üretime devam edelim biz. O para geldiğinde herhalde yetişmiş olacağız. üç dakikayı tamamlayacağız mı onu bilmiyorum. Hızlı gelirse yetişir galiba. Hemen bakıyorum. Hadi hadi hızlı. Bütün işletmelerimiz aynı zamanda çalışıyor ve yetiştik. Evet. Altın madalyaya yetiştik arkadaşlar.
altıncı bölüm. İki tane stack istiyor, bir tane Explorer üçüncü seviye. Hemen şu şekilde bir ilerleme yapalım. Şundan istiyor bize. Önemli olan bu zaten. Arkadaşlar iki tane bundan hemen bir tavuk alalım biz. Yoksa beklemek zor diyelim. beş dakika yirmi saniyemiz var. Hemen şunları bir gönderelim. Parayı çok ziyan etmememiz gerekiyor. Yumurtamız çok. iki yüz elli daha alırsak beş yüz yeterli mi? Şunları da versek üç yüz otuz. üç yüz tane koloni yeterli olur bize. Hadi yumurtlayın çabuk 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 çabuk. Evet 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 evet. Harika geliyor. Defol. beş yüz yapabiliyor muyuz? iki yüz kırk. Yetişti galiba. Evet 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 evet. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz daha koyarsam sekiz yüz buraya açarım. Bir tane gelenle beraber domuz alırım. Domuzumuzu aldık. sekiz yüz lira gerekiyor bize. Şöyle yaparsak kurtarır galiba. dört yüz. Ee, iki bundan koyduk. beş yüz, altı yüz kırk, yedi yüz kırk. Bir dakika koyarak kurtarır galiba. En azından bunlar da boş durmasın.
Şimdi o bir tane daha çıkarır. Şunları koyduk muydu? dört yüz gelir. yedi yüz yetmiş beş. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Evet, iki taneye üç dakika, iki dakikamız var. Yetişiriz galiba. Şunları bir gönderelim. Animas gerek yok. Gönder gitsin. Hadi hadi. Bunlar da elimizde kalmadı zaten. İkinci geldiği zaman tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yapmadan gayet mükemmel. Artı olarak daha bir de paramız kaldı. Evet, geliyor, geliyor, geliyor ve geldi. Galiba son e, part olacak bura. Evet, birinci bölümün son oyunu. Bir tane inek almamızı istiyor. Bu inek şey, e, kek, pankek, krema. Kek yapmamızı istiyor. Hemen bakalım. Bir tane domuzcuğumuz var. Domuzcukla ilgili bir şeyimiz var mı bizim burada? Yok. Hemen domuzcuğumuzu gönderelim. Pardon. Göndermeyelim. Domuzcuktan para kazanalım bence. Bir tane daha tavuk. Üç tane tavuk alalım. Bununla ilerleyeceğiz çünkü. Defol git başımdan. Her yerden çıkma ya. Biraz dolu gönderelim ya. Arabayı boşa göndermeyelim. İneğimiz beş bin lira yapıyor. beş bin parayı biriktirmemiz gerekiyor. Daha buradan kek açacağız. Bunu açacağız.
Bu kek, ooo, daha ürün istiyor. Kaç taneydi? Bir tane. Hemen şundan bir tane söyleyelim. Çok oldu. Ya da beş altı tane söyleyelim gelsin. İnek almamıza yardımcı olabilir. Hemen şuradan şu üç taneyi gönderelim. sekiz tane de bundan bin iki yüz dolar. Gayet güzel. altı dakika otuz saniye içinde tamamlamamız gerekiyor. Paramız gelsin hemen. Boş durmasın, hemen gönderelim. Şunun birini de koyalım. Buna ihtiyaç yok. Şu şekilde gönder. yedi yüz dolar daha geliyor. Bunu ilerleteceğim. Hatta şu şekilde bir şey de yapabilirim. iki iki ilerlemesi için. Bu ikinci seviye, yanlış hatırlamıyorsam bakayım. Evet, ikinci seviye bu. İkinci seviye. İkinci seviye. Birinci seviyede. Hemen paramız varken hemen şunu bir geliştirelim. Şu etimizi verelim. üç yüz de bu, beş yüz. Yumurtamız çok fazla. Yumurtayı gönderelim. yedi yüz dolar daha gelsin. bin üç yüz dolar. Artık para biriktirmeye başlayalım. Bu arada aracı geliştirdikçe hızlanıyor gidip gelmesi. İleride bunun gelişimi de başlayacak. Hemen şu şekilde baktığım zaman iki tane krema bin yüz yeterli. Bir dahaki de sefere hayvanları da satacağım. Yeterli olur zaten. üç dakika. Şimdi toplamda beş bin liraya biriktirme zamanı. üç bin lira oldu bile. bin de domuzdan gelir. dört bin lira. Galiba yetişiriz. Şunları satalım, bin üç yüz. Buradan kremayı mı koysak? iki yüzden beş yüz şunu koyalım.
Bundan sonra bir sefer daha giderse galiba işimizi görür. Son seviyeyi de altına bitirir ve bölümü tamamen altından kapatırız gibime geliyor. Hadi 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 hadi. Hiç şey kalmadı galiba, bakayım. Evet, krema kalmamış. Hemen şu şekilde üç tane bundan. Bundan sonrasına krema yoktu galiba. Şu pankeklere verelim. Şu iki yüz elli değil. Şunu verelim. üç bin elli zaten yeterli oluyor şu anda para. Döndüğünde ineğimizi alırız ve ee, ilerlememize devam ederiz. Altın madalya kapatacağız galiba. Altın kupa geliyor. Ve ineğimizi aldık arkadaşlar. Yeni bir şey daha açıldı. Hemen bakalım. Evet, ilerliyoruz galiba. Şu video bölümüne geçelim. Ne diyor? Sosis üç tane, beş tane pankek. X diyelim. Çok hızlı ilerlemeyelim arkadaşlar. Şu anda burayı tamamladık. Her bölümde birer tane tamamlasak şimdilik yeterli. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.